Merhabalar. Bugün öğrenciler için İşler Online'a nasıl giriş yapılır, İşler Online'da online sınavlara nasıl katılınır onun videosunu çekeceğim. Öğrencilerimiz İşler Online'a kayıt olduktan sonra giriş yaptıklarında böyle bir sayfayla karşılaşacaklar. Bu sayfada öğretmenlerinizin size vermiş olduğu sınav kodunu nereye ekleyeceksiniz onu göstereceğim. Burada online sınavlar yazıyor. Yanında bir artı butonu var. Buraya tıklayarak öğretmeninizin vermiş olduğu kodu buraya giriyorsunuz. Hemen hazırlamış olduğum sınav kodunu buraya giriyorum. Ve gönder seçeneğine tıklıyorum. Gönder seçeneğine tıkladıktan sonra görmüş olduğunuz üzere hazırladığım öğrenci deneme iki sınavı karşıma çıktı. Ve şu an saati, başlangıç saati on bir kırk beş. Şu an sınav başlamış durumda. Buradan işlem butonunun altındaki yeşil play gibi bir işaret var. Ona tıklıyoruz ve sınava gir diyoruz. Sınava girdikten sonra gördüğünüz üzere sol kısımda soru sayıları belli oluyor. Sağ üst kısımda testi bitirme seçeneği var ve kalan süreniz var. Burada da testin adı var. Şimdi soruları cevaplıyorum. Rastgele. Son soruyu da boş bırakalım ve testi bitir diyelim. Testi bitir dedikten sonra tekrar bu ana sayfaya geri dönüyorsunuz. Burada sonuçlar bekleniyor diye bir ibare var. Sınavın çünkü bitiş saati on iki. Sınav bittikten sonra sonuçlarınız burada altında gördüğünüz gibi mavi olarak değerlendirilecek. Ve buradan işlem seçeneğinin altında sonucu göster butonuna tıkladığınızda sonuçları görebileceksiniz. Onu da şöyle göstereyim. Daha önceden yapmış olduğum bir sınav vardı. Çözdüğüm. Sonucu göster diyorum. Burada soru sayısını, doğru mu, yanlış mı, boş mu ve netimi gösteriyor. Sınava kaç kişi katıldığını ve benim sıralamamı gösteriyor. Alt kısmında ise doğru cevap ve öğrencinin cevabı ve durumunu belli eden bir tablo karşımıza çıkıyor. Bu şekilde öğretmenlerinizin yapmış olduğu sınavlara katılabilir, sıralamanızı ve netinizi görebilirsiniz.